Kasap mühendis olmuş. İzleyelim.
Uygun olmayan bölmeler mevcut. Buradaki olay bir düzenek oluşturulmuş. Şurada bir gizli bölme var. Sistem diğer taraftan çalışıyor. Buradaki kapıdan açılarak çekilen etin içerisine diğer yabancı etlerin eklemesi diğer taraftaki kişi tarafından yapılıyor ve müşteri bunu fark etmiyor.
Pazarcı da illüzyonist olmuş. Bir pazarcı terazinin çanağına bozuk ürünleri koyup müşterinin seçtikleriyle beraber karıştırıp tartıp geri verdi. Şeytanın bile aklına gelmeyecek yaratıcılık örneği. Buradaki mühendislik zekası insanı dolandırmaya değil, topluma fayda sağlamaya yönelmiş olsaydı bugün Türkiye bambaşka bir yerde olurdu. Ama bu 40 yıl evvel de böyleymiş.
Hayrola kasap?
Ne arıyorsun burada?
Borcumu getirdim. Eşek kesmeyi bıraktın, kedi mi kesiyorsun şimdi de? Bakkal efendi,
Ne var?
borcumu getirdim. Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç. Kefe delinmişti de yamıyordum.
40 yıl geçmiş, hiçbir şey değişmemiş. Kemal Sunal haklıymış.
Bu 50 sene sonra da seyredilecek. Göreceksiniz, yazın bir kenara, tarih dağıtın.